kavga, dövüş, devam. pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçak, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kitlesi iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. <laughs> ya kille Hakan rap yaparken benim neden bir <laughs> şey gülesim geliyor ya yani hep abi. Abi, abi. bu herhangi bir saygısızlık olarak algılamayın ama komik geliyor yani. <laughs> Saygımız sonsuz ama bir tık büyük gibi yani ben bilmiyorum. <laughs>

mister yürek ister bizde abi de fayda faytacı sizler tam anlamıyla alayına boru geliyor lan hazırlanın hortum twister hey incredible day hey lan sumo. senin derdin ne beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz kardeş için can verir düşürürüz sevgi çiçek gül bahçe bar aşk barsan sansa Aa, anahtar çile isyan feryat izin problem bizim yol uzun bile çile Dırken. ateş eder tararsın bile bile artık bardakta biraz her şey olsun Aa, ben ediyordum. story atmadım mı? Oğlum ben insta'yı story atmadım mı? Aa Insta'ya story çıkacaktım ben Bir dakika Oo. Ha insta alalım diye Bir dakika bir dakika Bir saniye Insta'yı story çıkmam lazım Hay insta. Işte. eee Poco X3 NFC. Poco X3 NFC. Tamam. Tam ihtiyacınız olan şey. tamam. <laughs> Hemen bir de link ekleyelim. Twitch. Tv slash wtcn. Okay. Niye hain seviyorsunuz chat? Hain abi? Abi story çocuk atladım. musunuz abi? Saçmalamayın. Sizi atmayacağım. <laughs> tamam. Şu an girdim storye.

kesti yolu topu tepe tak tak ikinci round fight Ceza. Bir dakika cezayı bir daha alalım. Orayı kaçırdım ben. Bile çile, ateş eder tarafsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dozur Her şey gönlümüz yok olsun Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok Kendini övüp durana çer Çöp deniyor benim ayıbı sen ört er. Bu sene sonu bu deli kırk dört Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt Komedi gibi zor işin hastak kepini ters tak İki çaktak kesti yolu topu tepe tak tak İkinci round fight stop içeri geç yer kapta ülen kana tere bir bu göze şuna iyi Bak göz bu işin akademisi yeni beat Olur 79'dan beri değişiyor iyi Papeleri zala yeni sömürücülerle dik İşe yaramazların adına çekil tipim Kendi kendine acıyan için bir diyor film Hayat senin başa alacağım bir video diyeyim Nakas elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan mı Bu nasıl kara para bu nasıl bir kara para diyor Buna da bunak ama beni unutamadı bozulu verme pozunu ver Çek önüne perde bu sana acı bir ver yeni bir belge Yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hiç seni daha yok bu kadar işte Cevap panta, platin panta, hakkım asla hasri komanda Bomba danger, hakka ranger, çok <gülüyor> fena Cevap <laughs> panta,

yap yaz çak hızlı Boğazı ısır yok sana rızır hava eksi derece bu kendini ısırıyor Asfalta yağmur yok gökyüzü kızıl eskiler rapi yok sayar ama Avrupa e, e, son güneş atla şebeke organize Sokluğu ah. kafana mançete masa kalbiplerden çıkıp ve tuz basım yarama ah. Korktuğun adam çok sempatik delikanlı bak sen geri kal geri kal Şeytanlar ruhumu vermiştim geri al geri zorla geri al direkt yok bize so Abi dikkat kötü yorum yapma vurur ha. Oğlum ben bak şu yaşıma dikkat. kadar bu ana kadar yayıncılık kariyerim boyunca full saygı duyduğum insan Masaka. Bir tek kelime bir şey demedim. Her videosunu like'larım. Her videosunu <laughs> beğenirim. Full yani. En sevdiğim rapçilerdendir kendisi. Çok <laughs> kardeş. <laughs> Oğlum nereyse Yani geri vitese takmadım ki full ileri gidiyorum İlerden U İlerden ya hayır U yok yani bir Kötü bir şey demedim <laughs> ki abi Full iyi yani u. aha Kontra <laughs> kalmışım henüz iki aylık O yüzden aklım başımdan İvan'ın ön dişleri gibi ayrık Ben kendimi bile yok saydım Kendime bile yok saygım Gerçek rap yapardım Beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım Sıkı sıkı deliyorum atmosferi Ne bir defterime deytere bulan of çekip pe, Hey peki kontateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim Edinme dert nedense per Her klibimi seyirdeler Sanırım o yüzden edemezler Eşofmanımın içindekine değinmeden Selametle wow.

Vurdu başına hep erkek olan Tek bir an var atamın diz çöktü Çalar armandalı zeybek oynar, oynar. Kanlı nefesi Piyancı torunudur aydın nefesi Karşıya kaç çocuğu çarşı genci Adımına göre muamele saygı sevgi, saygı sevgi. Vardı çektim aldı gezdik vaz mı geçtim Farkı sezdim geceleri parkları az mı gezdik Sabah olana kadar söz yazdık eksik yok fazla var Yürü bütün hayatın yalan dallama Bizi bir sandın ha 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 açıyorum haline vah vah, vah. Kemik al sana geri

Yavaşlatacağım, sizin için bu gösteriyi karan şey. Karanlığın mücadele arasında rakip yok Bizim için tüy siklettiğine lider Zor tabi kötü almak, soru soruyor Pam pam kendini koru Yok işte yüzüne trap, lock moru Tarzım tartışılmaz, pahalıyım oğlum Her şeyi bir odada kurdum Like gang for vibe, şekebi oldu Onların hepsi bak koyu Neydi o klişe, hakkında ne duydum Cevap panta, platin panta Hakkı masla, hasret komanda Bomba deneceğim, hakka renceğim Yok sakınca, bak hak hakınca Cevap panta

nereden nereye geldi? nereden